Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ikinci sene, üçüncü sene fidelerden nasıl verim alırız? Fidelerimiz ikinci sene, üçüncü sene verim verir mi? Veyahut da canlı kalır mı? Bundan bahsedeceğim. Geçen sene bu saksıya fidelerimizi dikip ürünlerimizden biberlerimizi toplamıştık. Bu sene de yeniden filizlendi bu gördüğünüz gibi biber fidemiz. Bunlar acı biberler. Ben bu sene bunların içine biraz kimyasal gübre, NPK dediğimiz gübrelerden koydum. Biraz fazla koymuşum. Bir tanesini yaktık. Diğeri de biraz filizleniyor. İnşallah kurtarırız. Bu başka bir tür. Bunların ikisi başka bir türdü. Bunu kaybettik. İnşallah bunu kaybetmeyiz. Gübreyi biraz fazla koyduğumuzdan o şekilde oldu. Şimdi şuradan görüyorsunuz. Bunun alt tarafındaki kökü geçen seneden kalma şurası. Şu da bu sene filizlenen yeri. Şu anda da üstünde biberi mevcut. Acı biberimiz. Gördüğünüz gibi. Bu diğer, bunun videosunu geçen sene çekmiştik. Şu ilk senenin sapı şurası. Şurası ikinci senenin sapı. Bunlardan da inşallah yenisi çıkacak. Dediğim gibi buna ben kimyasal gübreyi biraz fazla koymuşum. Ondan dolayı yaktık biraz. İnşallah bu sene yeniden filizlenir. Üçüncü senesine girmiş olacak. Çünkü şurada filizlenmeler var ama biraz yaktık bu biberleri. Yine de videomuzu çekelim. Birileri bilgilensin bu şekilde diye sizlere göstermek istedim. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar ne? Şöyle söyleyeyim. Buranın nemliliği kış boyunca kaybolmadan durursa, hafif hafif nemlendirirseniz yapraklar dökülse bile daha sonradan bu filizleniyor bu şekilde. Dediğim gibi bir de benim gibi çok fazla gübre atmayın. Bu şekilde yanar, kurur. Bu videomuz bu kadardı. Siz de biber fidelerinizi içeriye alarak kışın hafif nemlendirmelerle canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Yıllar boyunca inşallah buradan ürün alabilirsiniz. Dediğim gibi bu da yine çimlenirse şuralarından çok iyi olacak. Çünkü bunu kaybetmek istemiyorum. Bu da mor biber. Çok güzel biberler oluyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.